Merhaba Çağlar, nasılsın?
Merhaba Leyla, iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Evdeyiz işte. Neler yapıyorsun?
Valla neler yapalım? İşte bu Covid süreciyle beraber e, evden çalışmaya başladık. Aslında ofisten daha yorucu oluyor. E, çok fazla yapılacak iş takibi var ve onları e, mesai saatlerini daha geniş bir zamana yaymaya başladık.
Hı hı.
Onun dışında işte evdeki işler falan da var.
Evet.
Onlarla da ilgileniyoruz bir yandan. E, fakat e, kendimize neredeyse vakit ayıramayacak duruma geldik. Sen neler yapıyorsun?
Ya ben de öyle gerçekten. Birazcık daha boş vaktim oluyor ama geçen e, bir beceri geliştirme kursuna katıldım İstanbul Enstitüsü'nde.
Ha.
Sertifika aldım. Göstereyim sana siteyi.
Ama bir dakika dur.
Ben
Nasıl katıldın? Şu an her taraf kapalı.
online.
Aa, online.
İnternet üzerinden.
İlginç.
Evet, evet göstereyim dur.
Nasıl görebilir miyim? Merak ettim.
Ekran paylaşıyorum. Bak bu site.
Hmm.
Şöyle linke giriyorsun i i enstitü nokta com diye bir sürü online var.
Aa, çok güzelmiş.
Buradan
Sertifikalar demek. Çok güzel.
evet sertifika falan da veriyorlar. Bazıları paralı tabii ama ücretsiz olan da birçok seçenek var.
Çok güzel. Çok güzel. Ben bunlara bakayım o zaman. Ben de merak ettim şimdi.
Aynen paylaşırım seninle.
Çok
Ee, başka siteler de var böyle.
Mesela neler var?
Global Enstitü var mesela şu an gösteriyorum. Musun? global enstitü nokta com. Ee, burada çeşitli eğitim e, alanları var.
Hı hı.
Buradan seçebiliyorsun.
Herhalde, e, evet. Neler varmış? İlginç. Farklı branşlar var.
Ücretsizmiş burada hepsi.
Bu da ücretsiz mi?
Evet bak ücretsiz katıl diyor hepsine.
Çok güzel.
Bir de İSMEK'in e, kursları e, uzaktan olacak e, haber.
Aa,
İSMEK zaten birçok alanda e, eğitim veriyor biliyorsun. Şimdi de uzaktan eğitime başlıyorlar.
eğitim, eğitim yılı bitti. Herhalde gelecek eğitim yılı için mi bu durum?
Bakalım.
Daha ne zaman olacağı belli değil sanırım ama siteye girip arada bakmakta fayda var.
Evet. Ara ara takip etmek gerekiyor.
Evet.
İsmail'in çok güzel kursları var. Ben de daha önce hem öğrencisi oldum hem de öğretmeni oldum İsmail'in.
Hı?
Ee, hakikaten çok güzel bir dostluk ortamı da oluşuyordu e, reel derslerde.
Öyle mi?
Muhtemelen sanal dersleri çok zevkli geçecektir.
Hı, herhalde. Sen benzer şeyler yapıyor musun hiç?
Ben e, biliyorsun e, biraz daha e, Arapçayla da haşır neşir olduğum için e, Arapça olan bazı beceri derslerine, bazı beceri e, videolarına e, bakıyorum. Böyle kurs tarzı değil ama daha e, pratik bilgiler e, gibi e, şeylerle ilgileniyorum. Mesela birkaç tane göstereyim sana. Bak attım linkleri, bir aç istersen üzerinde konuşalım bunların.
Hı hı.
Evet, mesela bu maske e, yapma videosu. Biliyorsun e, tüm dünyada maske yapımıyla ilgili e, pratik evde maske yapımı ilgili çok fazla video yayınlandı. Arap dünyasında çok fazla video yayınlandı. Bu onlardan bir tanesi. Teşekkür ederim. Birkaç tane daha atmıştım link. Onlara da bak istersen. Evet, bu da e, evimizdeki pratik malzemelerle yapacağımız e, bazı etkinlikleri gösteriyor. Mesela evde bir kutu yapma. İşte, daha doğrusu bu aslında oyunlarla ilgili bir video. E, bilgisayar oyunları yerine e, evde e, ki basit malzemelerle e, kendimize oyun üretip bu oyunu e, eğer varsa e, çocuklarla oynamak için yapılan videolar. Böylece e, çocukların elektronik e, cihazlarla çok fazla haşır neşir olmasını da onlara çok fazla vakit e, harcamalarını da önlemiş olabiliriz e, bu şekilde bazı basit e, oyunların tatbiki suretiyle.
İlginç görünüyor.
Evet.
Bakalım.
Burada da e, aslında ilginç bir şey var. Bu videonun ilginç bir özelliği var. E, ev üretiminin nasıl ticari bir faaliyete dönüştürüldüğünü anlatıyor. E, safha safha. E, evde tatlı üretiminin nasıl e, gelir getirici bir faaliyete dönüştüğünü anlatan bir video. Aslında özellikle e, Covid sürecinde malum pek çok iş yeri e, kapatılmak durumunda kalındı. E, zaten e, normal zamanda da evde vakit geçirmek, geçir, daha çok vakit geçiren insanlar var. E, dolayısıyla onlar için aslında ilginç bir e, ufuk açıcı video olabilir diye düşünüyorum bunu da.
Hı hı. Son olarak da bunu göndermişsin.
Lulia's Facebook page خلال شهر رمضان عم طل عليكم هلا من خلال ال playlist اللي لإلي على لوليا على يوتيوب.
Evet, burada da mesela e, aynen o senin ilk gösterdiğin video gibi e, internet üzerinden e, öğrenebileceğimiz sekiz ayrı kursu, ücretsiz e, öğrenebileceğimiz sekiz ayrı kursu anlatan e, bir video bu da. Yani internet üzerinden nasıl e, internetten nasıl faydalanarak öğreneceğimizi bize öğreten bir video. Bu anlamda ilginç bu da.
Hı hı. Hı. Yani öyle benim başta gösterdiğim gibi kursları anlatıyor, öyle mi?
Evet, burada da kursları anlatıyor. Yani burada şurada şu kurslar, burada bu kurs var. E, ve bunlar ücretsiz kurslar ve bunlara dünyanın her yerinden e, internet bağlantımızın olduğu sürece ulaşmamız, erişmemiz ve bunlardan faydalanmamız mümkün. E, bunu, bunları anlatıyor.
Çok güzelmiş. Ben son olarak birkaç tane Türkçe öğrenme e, sitesi örnek vereyim.
Evet. Çok güzel olur. Benim e, özellikle e, yabancı arkadaşlarım var. Bazen benden istiyorlar.
Hı.
E, onlara da göstermiş olurum. Anlatırsan aynı zamanda.
Bak bu site var mesela e, Yaşar Edu T R'nin. Buradan kayıt olup e, Türkçe öğrenmek istiyorum diyorsun mesela. Ve formu doldurabiliyorsun.
Hı hı. Ücretsiz bir kurs mu bu?
Evet, ücretsiz bir kurs.
Güzel.
E, burada yine ücretsiz e, Türkçe öğrenmek için e, Yunus Emre Enstitüsü'nde e, ücretsiz Türkçe dersleri var. Seviyeler de var.
Yunus Emre Enstitüsü aynı zamanda bütün dünyada e, hemen hemen yaygın, e, Türkiye Devleti'nin kurduğu e, ve mesela İspanya'nın e, Cervantes Enstitüsü veya işte e, İngiltere'nin British Council gibi, değil mi?
Hmm.
Dünya çapında e, Türkçe öğreten, e, evet, yani diğer devletlerin de desteklediği dil kursları var.
Değil mi? Hı.
E, Yunus
Bunlar yine bak otuz bir Aralık iki bin yirmi tarihine kadar ücretsiz, ücretsiz kayıt olabilirsiniz diyor. Yine dijital e, internet üzerinden kurslar.
Emre bünyesinde.
Kesildin. <laughs>
Sonra birleştirirler arkadaşlar.
Tamam, o zaman ben son olarak e, şunu göstereyim. E, Duolingo var tabii, zaten bu çoğu kişinin bildiği bir şey ama yine güzel olabilir Türkçe öğrenmek için. Ve bu sitede de hem e, Türkçe dersleri var hem de çocuklar için çeşitli eğitimler var. ileri eğitim nokta com. Bu da ilginç olabilir diye düşünüyorum.
Evet, ilginç, doğru. Özellikle e, evde kalma sürecinde tabii çocuklar çok fazla sıkıldılar. Onların e, vakit geçirmesi için ilginç faaliyetler çeşitlendirmek gerekiyor.
Evet. Evet. O zaman e, bunları biz bu sitelere yine paylaşırız video ile birlikte.
Çok teşekkür ederim.
Örnekler
Yani ben e, çok şey öğrendim senden bugün. E, bunları bunları arkadaşlarımla paylaşacağım.
de.
E, teşekkür ederim. Sağ olasın. Gene görüşmek üzere. Kendine iyi bak.
Görüşürüz.